Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlere yeni bir üründen bahsedeceğim. Ürünümüz Bioderma'nın Pigmentbio Sensitive ürünü. Ee, öncelikle bu ürün ne işe yaradığından bahsedelim. Daha sonradan aşağıda e, yorumlardan bahsedeceğim. Pigmentbio Sensitive Areas Bioderma, Bioderma teknolojisiyle özel olarak geliştirilmiş bir cilt bakım ürünüdür. Bu ürün vücudunuzun hassas ve özel bölgelerinde görülen cilt tonu eşitsizliğini gidermeye yardımcı olur. Koltuk altı, diz kapakları gibi hassas bölgelerin yanı sıra bikini bölgesi ve genital bölgeler gibi dış mahrem bölgeler için güvenle kullanılabilir demişler. Peki burada işe yarar mı yaramaz mı? Bunları okumayacağım sizlere. Direkt yorumları okuyacağım. Genelde ürünler hakkında çok kötü yorumlar yapmayı sevmeyen biri olarak çok kötü yorum yapacağım bir ürün oldu kendisi. Vaatleri koltuk altı, genital bölge, dirsekler gibi bölgelerde oluşan kararmayı azaltmaya yardımcı olmak. Tabii ki beklentim bembeyaz bir alan bulmak değildi. Lakin üç ay boyunca genelde günde iki kez kullandığım bu kremi güneş gören veya görmeyen vücut bölgelerimde, hatta içeriği sebebiyle güneş gören bölgelerime kullandıktan on beş dakika sonra mineral güneş koruyucu da sürdüm. Bu tarz ürünlerde üç ay kullanmak gerekir. Etkili bir sonuç almak için üç ayın sonunda iki kutu ürün bitirmeme rağmen minicik bir renk açılması bile gözlemlemedim. Gerçekten benim için hayal kırıklığı bir ürün oldu. Tabi bu yorumu ben süslü sözlükten çektim buraya. Asla almayın, asla önermiyorum. Tamamen para israfı. Ben de bir buçuk ay düzenli olarak kullandım ve hiçbir etkisi olmadı. Hayal kırıklığından başka bir şey değil demiş. Yine başka bir kullanıcı, Bioderma'dan beklemediğim şekilde beni hayal kırıklığına uğratan ürün demiş. Arkadaşlar bu şekilde. Ee, tabii siz de araştırın. Ee, Trendyol, Hepsiburada gibi sitelerdeki kullananların yorumlarına, puanlamalarına falan da bakın. O şekilde alıp almayacağınıza karar verirsiniz. Ben yine bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Videonun açıklama kısmından bu makaleye ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.